Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator 2'ye devam ediyoruz. Kendim girdim arkadaşlar. Sizi bekletmeden. Tavandaki ışık mı? Orada da ışık var ya. Yandı herhalde. Tamam, asansör zemindeyim. Bire bastım. İniyoruz. Kendi verilerime girdim arkadaşlar. Bir önceki oynadığımız veriler. Yoksa her zaman bu bölümü çekmek zorunda kalırım. Yeniden yükle dedim. Evet, bizim oyunumuz. Değil mi? Neden pisleniyor burası? Buraları yükleyememiş herhalde. İyi tamam, biz de tekrar temizleriz. O gün zaten oyunda bir bug oldu. Heh, şöyle yapacaktık. Şimdi daha iyi oynuyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Bu tarz serilerin devamının gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Roblox gelecek, merak etmeyin. Roblox'u unuttum neredeyse arkadaşlar. İnternet Cafe Simülatörü yani bir zaman ertelerim, sonra geri başlarız, devam ederiz serimizi. İstiyorum, temiz oldu. Şurayı alamadım. Dur, neredeydi o? Heh, burayı temizleyelim de. Şu an burada ses, cızırtılı ses gelmiş olabilir arkadaşlar. Ben hızlıca temizleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar elimde paspas varken bayıldım. Şimdi geri gideceğim internet kafeye. <laughs> Elimde paspas var bir de. Of. İniyoruz.
Hadi bismillah. Temiz diyor. Hadi gidelim oraya hızlıca. Koş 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 koş. Kapı açık kaldı. Aa! Benim yaptıklarımı yazıdan kaydedilmiş. Bayılınca oyunu kaydetti arkadaşlar. Neden böyle oldu şimdi? Çıkart. Bas. Temizle. Tamam. Oldu şimdi. Bunları da temizleyelim şöyle. Bak şimdi. Temiz diyor. Şöyle temizleyelim. Evet, dediğim gibi bir de abone ol, like at. Sevinirim arkadaşlar. Temizlendi değil mi? Temizlendi, bırakabiliriz artık bunu. Şuraya bırak. Allah, beyzbol değil. Neyse. Şimdi bilgisayar, şuna bir girelim. Bilgisayarı kullan. Aa, gücü açmadık, dur. Gücü açmadık. Zaman zora girin diyor. Başlatalım şöyle. Bekliyoruz. Www Zamazor. Bilgisayarı oradan kapatıyormuşuz, tamam. Olmazsa olmaz. Kasadan aldık. Koltuk almayacağım var. Şu ışıklı mışıklı klavyeden alacağım.
Bundan alacağım. Mouse'u da bundan alacağım arkadaşlar. Mousepad. Mousepad'imiz de bu olsun. Bu. Başka bir şey kalmadı herhalde burada diye düşünüyorum. Almış mıyım? Aa bak bizim iş burada sıkıntı. Şimdi kafemizi açalım burada. Aç kafayı. Böyle yap. Tam ekran yaptım. Her şeye bir daha tıklayacağım ardından. Buna tıkladım. Tıkla tıkla. Hadi git ha, gitti. Bundan da aldım diye düşünüyorum. Almıyor ki abi, nasıl alacağım? Kasaya tekrar git. Sepete ekle. Ay vallahi alınmıyor ki. Alamıyoruz gerçekten. Zamozor'da diyor. Ay vallahi alamıyoruz gerçekten. Ben bu seriyi kapatacağım abi. Belki kapatmam. Evet, şimdi gidelim yatalım bence. Çıkalım bundan. Yarın bir daha bakarız arkadaşlar başka bir gün. Olmazsa çöp. Çöp yani oyun.
Dur bir dakika, ben bir ikiye gitmek istiyorum arkadaşlar. İkinci kata hiç bakmadık. Açtım burayı. Squid İnternet Kafe. Neyse arkadaşlar ya. Bir seride daha bakarız. Açtım kapımı. Geldim önüme. Hiçbir şey yapamıyoruz bunda. Evet. Oyunumuzu kaydedelim. Evet arkadaşlar, bu tarz serilerin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.